Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bus Driver'a devam ediyoruz. Tire 3'e gördüğünüz gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk olarak ne varmış? 57 numaralı otobüs varmış. Sonrasında bu otobüsü kullanacağız. İlki 8 dakikalık, bu da 8 dakikalıkmış. Bu da 8 dakikalık. En son Tire 3'ün sonunda çift katlı otobüsü kullanacağız. Hepsi 8 dakikalık rotalar. Diğer bölüme göre daha kısa olacak. Hemen vakit kaybetmeden ilk otobüse başlayalım. Evet, ilk otobüsümüzle yola çıkıyoruz. Otogardayız. 9 durak varmış. İlk durak burası zaten. İlk yolcuları alalım. 10 kişi bekliyor durakta. Evet. İlk yolcularımızı aldık. Evet, diğer durakta hemen buradaymış. Evet, 6 kişi de burada bekliyor. Acaba geçer miyiz? Kıl payı geçeceğiz gibi. Neyse, geçtik. Evet, 16 kişi otobüste, 5 kişi inecek. Bekleyen bayağı bir kişi var yalnız. Onun üstünde gibi. Allah, gel gel abi. Yo, 8. Aynen. 8 kişi bekliyor. 19 kişi olduk. Şu an 100 puan daha almışız ve 472 puandayız. İyi başladık, iyi gidiyoruz. Umarım hata yapmayız bakalım. Düzgün bir rota gibi gözüküyor ama bu. Geçen bölümki rotalar zorlayıcıydı. Virajlı böyle yollar vardı. Yeşil yandı hemen. Fazla beklemedik, iyi oldu. Süre geri sayım yapıyor şu an. Dur artık. Güzel.
Evet, tam 21 kişi oldu otobüste. 10 kişi inecekmiş. Bayağı inen binen olan bir hat bu. Yoğun bir hattı kullanıyoruz şu an. Burası neymiş abi? Hastane. Evet, diğer durak da burası hemen. Dur artık. Güzel. Evet, 9 kişi bekliyor durakta. Hop, sola geçmemiz lazım. Buradan dönüş yapabilir miyiz acaba ya? Ben yolu keseceğim abi, yapacak bir şey yok. Gençler bir yol verin hele. Heh. Güzel. Oo. Puanlar akıyor. 1026 puanız şu an. Diğer durak gözüktü. Bakar mısınız abi? Durağa gelmeden süre bitiyor. Gerçekten süresi sıkıntılı bir oyun. Yetişmek için hani tüm ışıklarda geçmemiz lazım. Hiçbir ışıkta beklememiz lazım. Nasıl böyle bir şey olacak ki? Şimdi ne yapıyoruz abi? İleriden evet, düz devam edeceğiz. Hop, kaldırma çıktı. Yeşil yandı. Evet, buradan sağ yapacağız. Dön abi, dön abi. Oo, burası tehlikeli yol. Fazla hızlanmamak lazım. Otobüs durmuyor çünkü aşağıda. Aa, yeşil yandı. Geçer miyiz? Alabilsek hızlı gelirdi. Heh, geçtik. Buradan sol yapalım. Aha, bizim aynı otobüsten. O geçti, biz de geçiyoruz şu an. Hop, güzel toparladım. Vallahi vuruyorduk.
Evet, 10 kişi bekliyor durakta. Son durağa full mü gideceğiz acaba? 9 kişi inecekmiş sondan bir önceki durakta. O da hemen ilerisi zaten. Evet. Bakalım. 22 kişi olduk. Son durakta 22 kişi inecek. Son durakta hemen burasıymış. Bu rotayı beğendim ya. Güzelmiş. Geçen bölümkü rotalar neydi öyle ya? Tokyo Drift yollarından otobüsle geçiyorduk. Evet, durağa geldiğimizde şu an 1823 puanımız var. Bakalım daha kaç puan gelecek ekstradan. Evet, 3450 bayağı iyi. 810 geldi. 1823. Hata yapmadık. 6083. Gayet iyi bir puan topladık. Evet, bu bölümki ilk otobüsü tamamladık. Şimdi ikincisine başlayalım. Bununki biraz dolaşmalıymış. Oba, helikopter kalkıyor. Polis molis ne oluyor? Operasyon mu var? Fire in the hole, fire in the hole. Ne oluyor? Otobüsü mü takip ediyoruz? Allah Allah. Nedir böyle? Bayağı garip ya, ne taşıyoruz biz böyle? Bakmadım da ne olduğunu. Şu an bir hat değiliz. Polis falan mı taşıyoruz acaba? Ya da şey mi, suçlu mu taşıyoruz? Ne polis ya? Aynen aynen, suçlu taşıyoruz. Camlardan belli abi, yandaki camlar parmaklık var. Bir de bakın şu aşağıda sitting'in yanında yani oturan yolcuların ifadesi kızgın. Ben hiçbir şey, bir hata yapmadım halde suçlular hapishaneye falan gidecekler büyük ihtimal şu an. Hepsi kızgın.
Yalnız 11 durak gösteriyor aşağıda. Doğru mu acaba? Ha, duraksamayacağız da o geçtiğimiz noktalar, anladım. Polis diyordu ya, yazı vardı demin. Bu zevkliymiş ya. Diğerlerinin aksine farklı bir rotaymış. Diğerleri hep ya normal otobüs hattıydı ya da öğrenci servisiydi. Bu hat biraz farklı. Trafik var, açılın. Sağdan gideyim diyeceğim de otobüs çekmiyor zaten. Evet, ileride bir nokta daha var. Durak değil, bunlar hep polis noktaları, checkpoint noktası. Sadece böyle geçiş yapıyoruz. Evet, buraya da geçtik. Abi bu yol neden yavaş gidiyor, gözünü seveyim. Şu yol genişlese de sağ şeride girsem ha. Şuradan sola dönüş yapacağız. Bir sinyali vereyim. Evet, bir polis noktası daha görüldü şu an. Ne basıyorsunuz la kornaya? Evet. Şöyle sağ sinyali yakayım. Süre neden geçmiş gözüküyor şu an? Ben onu anlamadım. Kırmızıda da mı beklemeyeceğiz acaba? Evet. 8 checkpoint kaldı şu an. Helikopter de bizi takip ediyor şu an, koruyor. Evet. Hemen çok checkpoint şurada dönüşteymiş. Böyle dikkat dönersek güzel. O diğeri de hemen şuradaymış. Buradan da geçebilir miyiz? Risk aldım. Geçtim. Evet, buradan sol yapacağız.
Evet, rahat bir şekilde döndük. Helikopteri takip et diyor. Ben neyi takip edeyim abi? Döndük işte. Ben rotayı takip edeyim. Helikopteri mi takip edeceğim? Zaten rotadan gidiyor bu. Hadi be. Ya herhalde takip et diyor. Biz durmayacağız ya galiba. Anlamadım ben bu işi ama dur bakayım. Belki ışıktan direkt geçeceğim. Bakalım ne olacak? Puan muan düşüyor mu? Allah. Oo, fena döndüm. Yapıştır abi. Durmak yok. Çok pis viraj alırım ve son durak. Gel geri, gel geri. Evet. Bakalım kaç puan almışız. 1550. Evet. Bu da tamam. Geldik bu bölümkü ve Tire 3'ün son otobüsüne, çift katlı otobüs. Evet, 29 numaralı çift katlı otobüs hattındayız şu an. İlk yolcularımızı alacağız. 10 kişi bekliyor. Wow, yine yanlışlıkla bastım, neyse. Yine eksi skorla başladık. Bayağı karanlık şu an. Buna geçemeyeceğiz gibi geliyor. Ben bir yavaşlayayım. Çok geride yeşil yandı çünkü.
Şuradan dönüşümüzü yaptık. Puanımızı artıya çıkardık şu an. Aldığımız puanlar ile. Şöyle yavaşlayalım yavaş yavaş. Derken ışık yandı. Gazla gazla. Durak nerede? Bize verilen süre nerede? Daha arada bakın. Trafik ışığı var bekleyeceğimiz. Süre doldu. Aha geçtim. Aha dur la. Yetişelim diye kırmızıda geçtik. Ne yapalım? Bayağı bir puan da gitti. Buradan sağ yapacağız. Şu an kırmızı yanıyor. Heh. Allah'tan ışıklar. Ona ya, araba güzelmiş. Modifiyeli araba şekildi. Nissan mı Mitsubishi mi? Mitsubishi'ye benziyordu. Hadi abi yansana. Heh. İnşallah ışığı tuttururuz. Denk gelir yani duraktan çıkarken yeşil. Ama denk gelmeyecek gibime geliyor şu an.
Yeşil yanda yetişir miyiz? Gazla gazla. Hadi abi. Of, kıl payı. Kıl payı kendime attım ışıktan ileri. Evet, az ileriden sol yapacağız. Yeşil yandı. Evet, 18 kişiden 8 kişi inecek. 6 kişi de bekliyor. Tepede helikopter dolaşıyor. Ne oluyorsa. Sakin olun. Dönüş için sert bir fren yaptık altı üstü yani. Zaten geç kaldık. Ha, burası demin geldiğimiz yer. Polis noktası. O yüzden helikopter dolaşıyormuş. Allah. Allah, geçtim. Helikopter ne oluyor ya? Bizi mi takip ediyor? Ne yapıyor? Heh, gitti şimdi. Yeşilden kıl payı geçeceğiz gibime geliyor. Kırmızıda geçtik. Tüh ya. Bir saniye daha olsa geçecektik. Evet, bundan sonra son durağa gideceğiz.
Evet, güzel döndük. İleriden tekrar sağ yapacağız ve sağda son durağımız Minimap'te gözüküyor. Evet, işte tutturduk. Neyse ki geçtim. Evet, 725 puanımız oldu. Ve son durağa geldik. Güzel. Şu an 781 puanımız. Ve bölümü tamamladık rotayı. Evet, bayağı bir puanımız gitmesine rağmen iyi de bir puan yakaladık. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Tire 3'ü de bu bölümde tamamladık. Tire 4 gördüğünüz gibi açıldı. Diğer bölümde Tire 4'e başlayacağız. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.